Herkese merhaba. Bugün elimde direnç lastiği var ve lastikle kalça ve bacak antrenmanı yapacağız birlikte. Eğer kanala abone olmadıysan hadi videoyu izlemeden önce abone ola bas ve bildirimleri açmayı unutma ki her hafta yayınlanan videolardan haberdar olabilirsin. Şimdi hazırsak haydi bantlar elde, dört ayak üzerine mata geçiyoruz. Bandı tek ayağıma doladım, bir tur geçirdim ve tek elimde tutuyorum. Bunu elini rahat kullanabileceğim bir pozisyona getirecek şekilde ayarla. Direnci de yine lastiğinin direncine göre uzunluğu ayarlayarak yönlendirebilirsin. Şimdi dört ayak hizalanmamıza geldik. Nasıldı? Omuzla eller, kalçayla dizler aynı hizada ve tek ayağı kaldırıyorum, flex yapıyorum, geriye doğru uzatıp çekiyorum. Karnı bırakma ve yeri itmeye devam, kürek kemiklerinin arasına düşme. Ve geldim. Şimdi pointle aşağı ve yukarı. Bunu yaparken leğen kemiklerim, asistlerim mümkün olduğunca yere paralel kalsın. Hepsinden onar tane yapıyorum ve on. Şimdi burada büyük dizi ve yukarı doğru parmak ucunu gönder. Lastikle böyle minik minik hareketlenmeler olabilir. Merak etme, ayağına sardıysan bir şey olmayacak. Devam et. Ve son. Ve şimdi geldim. Döndüm. Olduğum yerde yan yatıyorum. Diğer elime aldım lastiği. Alttaki dizi büktüm. Dirseğim ve alt kolum yerde. Devamlı beni yukarı itiyor. İçine çökmek yok. Yukarıda kal. Ve şimdi yine gerginliği kontrol ettim. Ve bacağı aşağı yukarı bir de burada indirip kaldırıyorum. Reformer'da benzer serilerin bir varyasyonu olarak düşünebilirsiniz. Diğer el yerde destek verebilir. Ben de böyle el el üst üste koymuşum. Devam et. Uzat bacağı ve kaldır. Kaldırırken hala asis pubik üçgeni karşıya doğru baksın. Ve mümkünse kalçadan turn out, dışa bir rotasyonla kaldırmaya çalış maksimumda. Ve son. Şimdi geldim, çektim dizi, ayağı flex yap ve hafifçe geriye doğru düzelterek it.
Hatta gerginliği kontrol etmek için yerdeki elinle biraz yön verebilirsin. on tane yapacağım yine. Çok hızlı hızlı yapma. Bacak geriye doğru gittiğinde kalçayı, glutalleri, gluteus maximus'u hisset geriye doğru iyice al bacağı. Ve son. Şimdi burada kaldım. Point, daireler. Dairenin merkezi kalçam. Öne geldiği kadar arkaya da gitsin. R yarıçapı. Arkaya, öne. Devam. Ve son. Şimdi terse hop. dört, üç, iki ve bir ve geldik. Şimdi tekrar dört ayağa geçeceğim. Bu sefer bandı öbür tarafa sarıyorum. Öbür bacağa geçtik. Dört ayak pozisyondayız. Kaldır dizi, it, flex ve çek on tane. Karnı bırakma ve pelvisi yani kalçayı oynatma. Devam et. Ve son kez kaldım. Point, aşağı, yukarı bir. iki. Yeri itmeye devam. Boynunu düşürme. Düşürdüysen hemen topla. Kürek kemiklerin arasına düştüysen it yere. Devam et. Haydi bırakma. Son üç, iki ve bir. Büktüm. Kontrol et bir lastiğini. Bir kaza olmasın. Devam et. Yukarı doğru. Attitude. İt parmak ucunu. Ve son. Ve geldim. Hop. Dönüyorum. Tekrar alttaki dizi bük. Lastik el değiştirsin. Ve bacak indirip kaldırıyorum. Omza dikkat et. Gülümse. Hisler gelecek birazdan. Devam et. Son beş. Hizalanmayı bozma. Baştan ayak parmağına kadar asaleti koruyucu bir duruştayım. Ve son. Şimdi gel. İstersen lastiğin e, uzunluğunu biraz kısaltabilirsin. Ve ileri it ve geriye doğru çek. Devam. Hisler geldi sanırım. Bana geldi. Size de geldiyse doğru yoldasınız. Gelmediyse hizalanmayı bir kontrol etmenizi öneririm. Ve üç, iki, gülümse, gülümse. Bir. Ve geldik haydi daireler. R yarıçapını unutma. Pi sayısını soracağım birazdan. Üf, tamam. Devam. Son. Terse döneceğim ve devam et. altı, beş, dört, üç, iki ve son. Ve geldik. Ve şimdi lastiği bağladım. Bir bant yaptım. Eğer lastiğinizin direnci düşükse daha küçük bir yuvarlak yapın. Eğer büyükse biraz daha geniş yapabilirsiniz. Ve dizlerimin üzerine taktım. Tekrar dirsek yerde, parmak uçları bitişik ve asistler leğen kemiklerim karşıya doğru bakarken dizi tavana doğru kaldırıp biraz kapatıyorum. Tam kapatma. Daha çok istediğim yer maksimumda kaldırabilmen. Fakat bunu yaparken leğen kemiklerim karşıya doğru bakmaya devam edecek. Çok şey istiyorum biliyorum. Konuşarak oyalamaya devam ediyorum. Az kaldı, dört tane daha yapalım. İyice hissediyor olman lazım. Dıştan gelen kalçada hisler olmalı. Ve geldik. Hop, artist bir geçiş. Tata, hemen öbür tarafa tekrar geldim ve yukarı aşağı başla. Hala omza dikkat. İçine düşme. Üst taraf asaletini korurken dış taraf, dış taraf derken dizin <laughs> dışa doğru aç kapat. Son dört ve üç, iki ve son ve geldik. Hep birlikte Theraband'la kalça ve bacak çalıştık. Eğer bu videoyu beğendiysen beğene basıp paylaşmayı unutma. Tabii ki kanala abone olmayı unuttuysan şimdi tam sırası, haydi abone ola bas ve bildirimleri açmayı da unutma. Bir sonraki bölümde neler olacak ben de henüz bilmiyorum. Ama o zamana kadar sağlıklı kal, mutlu kal. Öpüyorum. Hoşça kal.